Ali Kerim Hocam ve ben Hasan Mustan yerlerimizi aldık. Mücadele birazdan başlayacak. Koltuklarında bu müthiş mücadeleyi bekleyen ve bizleri izleyen tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Merhabalar. İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum. Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Shelvey. Forvet hattına doğru uzattı pası. Skrtel. Şimdi Pato. Şut pozisyonu. Karambol. Kaleye ve gol! Erken gelen gol herkeste şaşkınlık yarattı. Biz bile şaşırdık. Hala stada gelenler var. Onlar golü de göremediler hocam. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Golle başladı mücadele. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Pato. Şut pozisyonu. Ceza sahasına girdi. Şimdi aldı. Sturridge. Flanagan. Top çizgiyi geçiyor, taç.
Flanagan. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Çizgide orta şansı. Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Şık bir voley geldi ama gol gelmedi. Evet, ilk yarıda 15 dakikayı ardımıza bıraktık değerli izleyiciler. Hala gidiyor, şimdi içeri baktı. Aradan bir pas düşüncesi. Kaleye yöneldi. Gol pozisyonu. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Ortası içeriye doğru. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Yeniden maça ortak oldular. Duran topların ne kadar etkili ve tehlikeli olabileceğini gösterdi bu gol. Kornerden gelen isabetli bir orta ve ardından şık bir kafa golü. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı. Taç kullanılacak, uzun atarsa korner etkisi yaratabilir. Ceza sahasına yaptı ortayı. Shelvey. Uzun bir top havadan. Garcia. Shelvey. Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Envila. Yujak. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Orta kale önüne.
İlk yarıda 30 dakika geride kaldı. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye bir vuruş. Vuruşu gol! Rahat bir nefes aldırdı bu gol. Buram buram kalite kokan bir gol izledik. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar. Eboué pas için boşluk arıyor. Enfes bir pas. Olmadı, gol gelmedi. Direkt çıktı önüne. Çok büyük şanssızlık. Yedek kulübesi zıpladı bir an gol diye ama büyük hayal kırıklığı, büyük. İnanılır gibi değil. Araya bir pas tehlike yaratır. Şimdi Lucas Leiva. Shelvey. Tam ayağa enfes pas. Derinlere doğru bir orta. Şiddetini ayarlayamadı vuruşun. Biraz gelişi güzel bir vuruş oldu daha doğrusu. Garcia. Söktü aldı topu. 5 dakikalık bir süre kaldı devre arasına ve skor tabelası eşitliğin bozulduğunu gösteriyor bizlere. Fark bir gol. Soyunma odası taktikleri bakalım ikinci yarıya nasıl yansıyacak. Drogba. Şimdi Pato gol pozisyonunda. Vuruşu gol olmadı. Enfes bir ara pasıyla net pozisyon yakaladı ancak vuruşunda top ağlarla buluşmadı. Etrafına bakıyor. Suso. Kademe yerleşti bu arada.
Son düdük çaldı. İlk yarıda 45 dakikalık ilk devre sona erdi. 2-1 ilk yarı skoru. İkinci 45 dakika için iki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. İkinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Lucas. Shelvey. Lucas. Drogba. Evet, gerçekten gayreti ve sergilediği oyun övgüler hak ediyor. Bir de güzel golle süsledi bu oyununu. Şimdi Lucas Leiva. Lucas Leiva. Yuşak. Lucas. Tek başına gidiyor. Gol şansı doğabilir. Orta biraz sert kaçtı. Kimse yetişemiyor haliyle. Topla ilerliyor. Pası Pato'ya. Pato! Bir şut daha. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Farka gidiyorlar artık. Bu golle birlikte fark 2 oldu. Daha da artabilir çünkü tek kale bir oyun var şu an sahada. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. Golden sonra santra vuruşu yapıldı ve mücadele devam ediyor. Fark 2'ye yükseldi. Yuşak topun geçmesine izin vermiyor. Destek bekledi. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Kaleye baktı. Shelvey. Kayarak bir müdahale ancak topa değil rakibe. Serbest vuruş. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı.
Kırmızı kart biraz ağır olurdu sanki. Sarı doğru.
Bir orta.
Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. Yerinde ve zamanında bir müdahale ve uzaklaştırdılar. Borini. Enrique. Şimdi Lucas Leiva. Karşı atak şansı. Borini. Bir asisti var mücadelede. Ara pası. Müthiş bir pas. Baktı kaleye. Shelvey pasın geçmesine izin vermedi. Kaleciye döndü. Şimdi Pato. Etkili bir pas. Gol mü geliyor ve gol! Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Drogba maçta attığı 3. gol oldu ve hat-trick yaptı. Kuşkusuz maçın yıldızı. Maç santra vuruşu ile yeniden başladı. Fark 3 oldu. Shelvey aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol pozisyonu. Drogba. Şut ve gol! Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım.
Topla birlikte süratlenebilecek bir oyuncu ne kadar önemli. İşte kanıtı. Esti geçti adeta.
Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Mücadele devam ediyor. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Garcia. Enrique.
Garcia. Şimdi Pato şut pozisyonunda. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Kaptı topu ama taca gitti top. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. Şimdi Envila. Ara pası.
Müthiş pas.
Şimdi Drogba. Kaleye gidemedi şut. Savunma engel oldu. Flanagan. Attı şutu. Ama yüksek oldu vuruşu ve kale arkasına gitti. Pato son haftalarda inanılmaz bir performans sergiliyor. Son 6 maçta da teknik direktörün yüzünü güldürdü. Her maç bir gole imza attı. Şimdi aldı. Yuşak. Maçın son 5 dakikası oynanıyor. Heyecan iyice arttı son bölümde. Eboué. Aradan bir pas düşüncesi. Offside yok, kaleye baktı. Orta geldi Drogba. Ceza sahası müthiş kalabalık. Ortası ceza sahasına. Pato. Atak devam ediyor. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Drogba attı ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Artık takım çok rahat. Önde olmanın verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlar da kasmıyorlar artık fazla. Kalecilerin korkulu rüyası birebir pozisyonda adeta buzdolabı gibi düzgün vurdu ve gol attı.
Pası aldı. Savunmanın arasına pas düşündü. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Evet, bizden bugünlük bu kadar değerli izleyiciler. Hepinize mutlu günler diliyoruz.